Ya. Gel buraya. Şimdi anlat ne anlatacaksan.
Ben gidiyordum ya. Gidiyordum. Sen durdurmadın mı beni? Ha? Sen benden yardım istemedin mi? Mehmet'in annesi sensin dedin bana. Ne oldu şimdi birdenbire? Ne değişti? Ha? Ama ben sana güvenmemem gerektiğini biliyordum. Çok iyi biliyordum. Beni yanıltmadın, bravo.
Ya sen benim Filiz'le ne konuştuğumu nereden biliyorsun? Neden ne olduğunu anlamadan bir sonuca varıyorsun.
O kadının artık Mehmet'i göreceğini biliyorum. Bu bana yeter. E artık bunların da arkası kesilmez herhalde. Tamam ya, tamam. Filiz Mehmet'in annesi, sen de babasısın. E bu durumda bana <laughs> yemek düşer. Ben kimim ki zaten, değil mi? Senin bunalımlı, zor günlerinde sana destek olan sadece iyi bir dost.
Kes şunu. Kes şunu, öyle olmadığını çok iyi biliyorsun. Filiz çocuğu çok sınırlı koşullarla görecekti. Ama gördüğüm kadarıyla şartlardan en önemlisini hiçe saymış. Seni mi aradı?
Sana tek bir şey söyleyeceğim Kerim. Kendi çocuğuna yapabileceğin en büyük kötülüktü bu. Ama ileride anlayacaksın ne demek istediğimi. Hem de pek çok kez.
Beni dinlemeyecek misin?
Dinlemeyeceğim.
Sen bilirsin. Gidersen tek kelime etmeyeceğim sana.
İyi tamam. Ne söyleyeceksen söyle. Ama lütfen seri olsun biraz, acele.
Öyle sokak ortasında mı konuşacağız?